Uludağ'da altyapı çalışması için kesilen yaklaşık bin beş yüz ağaç yeni bir tartışma başlattı. Çevreciler çalışmaların ormanlık alan yerine karayolu kullanılarak yapılabileceğini söylüyor. Milli Park yetkilileri ise altyapı çalışmalarının yanı sıra orman yangınlarına tedbir amaçlı bir yol açtıklarını belirtti.
Ormanın içinde uzayıp giden bir yol ve o yolda köklenmiş, hatta kesilmiş ağaçlar. Öyle tek tük değil, aynı sonu paylaşan yaklaşık bin beş yüz ağaç.
Bu ağaçta seksene yakın halka var. Ki bir kısmı da büyük bir kısmını sayamadık yani silindiği için. Ee, çam reçinesi sardığı için say- sayamadık. Yani ortalama bu ağaç yüz yaşında bir ağaç.
Her biri farklı yüz yıllık ağaçlar.
Buradaki bir köknar ağacı Bursa'daki yetmiş iki kişinin bir günlük oksijenini sağlar. Ee, Bursa, Uludağ eteklerindeki kayın ormanlarının bir kayın ağacı on metre suyu tutabilir.
Ağaçların kesilme nedeni Uludağ'daki altyapı çalışmaları, Sarı Alan ve oteller bölgesi için açılan yeni yol. Doğayı ve Çevreyi Koruma Derneği'ne göre son yıllarda Uludağ'da çarpık ve plansız yapılaşma yaşanmakta. Bunun önüne geçilmediği için ihtiyaç duyulan altyapı çalışmaları için ağaçlar kesiliyor.
Uludağ'da e, propan tüpleriyle ısınma olacağına ve kanalizasyonda atık suları da derelere vereceğine biz iki kilometre ormanın kesilmesine ses çıkarmayız. Doğaya bırakılacaksa dedik.
Ancak kendilerine sunulan proje bu değildi.
Bu yol daha sonra bir proje değişikliği mi oldu bilemiyorum. Başta bir projede mi vardı bize söylenmedi. Bu yol yeni açılıyor Sarıalan'da.
Ormana iş makineleri girdi, daha çok ağaç kesildi. Ortaya da böyle bir yol çıktı.
Orman içinden kestirmeden yaklaşık dört kilometre uzunluğunda on on beş metre genişliğinde e, ağaçlar kesilerek yeni bir yol açılmış. Halbuki e, bu Bursa Ticaret Sanayi Odası tesislerinin hemen yanı başından geçen Uludağ Karayolu'nun paralelinde Sarıalan bölgesine, oradan da oteller bölgesine ulaştırılabilirdi.
Bitki örtüsüyle dünyaya mal olmuş otuz iki endemik bitkisiyle sayılı doğal laboratuvarlardan biri olan Uludağ'da yaşananlara çevreciler tepkili.
Maliyet ve rant düşünülerek yine Uludağ ormanları katledilmiş, kıyılmış.
Milli Park yetkilileri ise altyapı çalışmalarının zorunlu olduğunu, aynı zamanda yangın söndürme amaçlı ormanı korumak için de yol açıldığını belirtti. Beklenti, projenin yeniden ele alınıp projenin kanunlar çerçevesinde devam etmesi.
Uludağ bir milli parktır. Milli park olarak kalmalıdır ve e, bütün yetkililere sesleniyoruz. Uludağ'da milli park kanunları uygulanmalıdır.